Bugün Perşembe pazarına abimden doğru şöyle başlıyorum.
Benim ismim Rasim. Kızım var İstanbul'da, Birgül.
He.
Oğlum var. Bugünkü pazar biraz pahalı.
Evet.
Ne yapmamız lazım? Mantar gelmemiş.
Tamam, uşaklar biraz koltuk çıksın o zaman.
Ha, çıkmıyorlar koltuğu.
Değil mi?
Yok.
Aa, olmaz. Olmaz öyle şey. Oradan bir ikişer kat atsa yine bir faydası var.
Evet.
Yani fazla bir şey istemiyoruz ya. Çocuklardan ikişer kat yeter.
İstemiyoruz abi. Konuşmayın musun?
Evet annem, sen de söyle bakın bir selam falan.
Konuşsan kızımız ya.
Heh.
Birgül, selam söyleyin sana hadi.
Ha.
Telefonumu al.
Ara beni ara sıra de.
Bozkurt'ta geziyorum.
Heh.
Hadi kızım.
Sağ ol abim.
Hadi oldu abim, görüşürüz hadi. Evet, Bozkurt'umuzun sütçüsü burada abi. Görüyorsunuz süt bol. Gelin alın, 5 kilosu 200 lira değil mi ablam? Heh, 5 kilosu 200 lira.
Kazım abi kokulu üzüm var burada.
Evet. Evet, görüyorsun kokulu üzüm de var. Ne kadar abi kokulu üzüm?
50 kilo.
50 liraymış kilosu bak. Çok ucuz. İster bekmezini yap, ister ye. Mis gibi. Şöyle hocamız da şey diye. Mancar da var burada. Kara mancar. Hı. Seni çekmeyeceğim. Evet, iç edilmiş fındıklarımız var. Mantarlar çıkmış. Kabak mantarı çıkmış arkadaşlar. Hemen pazarın başında kadınlar pazarını. Değil mi? Aa, mamukile de çıkmış. Ne kadar mamukile?
100 lira kilosu.
100 liraymış kilosu. Bak kiraz gibi yanıyor yanıyor. Biber ne kadar ablam? Bu da 100 liraymış. Tamam. İncirlerimiz var. Tahanımız var. Güzel.
Buyurun efendim, yoğurt var.
Yoğurt varmış abimde. Kara incir var, ak incir var. Hepsi mevcut. Ihlamurlar var. Koy domatesi var.
Ne istersen süt.
İncirler ne kadar?
150 patlıcan, 100 kara incir, sarı incir 100.
Heh. Tamam. Kestaneler de çıkmış. Az da olsa var.
Ha? Dur ben kalk.
Evet. Mamukiler bu. Yok ama var yani.
Burada dedikodu çok. Ablam burada dedikodu çok galiba. Ben de geleyim ya. Hoş bulduk. Mumun kiloları ne kadar?
Kilolarım 100 lira kilosu.
100 liramış kilo.
Abla. Bu yana gel bakalım. Şuraya.
Ha burada da varmış bak. Bak. Bunlar daha güzel olmuş. Evet. Hayırlı işler ablam. Üzüm şey mi?
İncir yiyebilirsin abi.
Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim. Yemişle beraber gönlün zenginliği yeter. Vallahi bak. Rica ederim. Bak ah. Evet. Bulgurlarımız da çıkmış. Evet annem, bulgurlar ne kadar? Bu bulgur ne kadar ablam?
Çek abi çek.
200. Mısır unu o da 200. Ha. Evet muhtarım.
Beni çekmişsin böyle beni konuş inşallah.
Çekiyorum.
Geçen çektin ya.
Ha. Konuşular. Evet, kavak mantarı da gelmiş bakın. Kavak mantarı ne kadar ablam?
Elimi yaktı. 300'e ne vermiyorsun?
200 lira.
300.
500'den verdik şimdi niye 300'e verelim?
E tamam 300 lira bana ver, ne var yani?
Kestane 500 liraymış kilosu bak. 300 veriyorlar, vermiyorlar. 500'den aşağı olmazmış. Kestaneler. Sermayeden kaçırıyoruz. Evet. <laughs> Eniştemle benim kardeşimin buradaymış. <laughs> Onları da yakaladım.
Ben çekecektim, sen çektin.
Tamam, sizi de çekeyim. 500 lira, 300 liraya vermiyorlar. Ama sermayeden kaybediyoruz, öyle değil mi?
Dün ben topladım 1 kilo.
Evet, fasulyeler bak, biberler son biberler. Bu sene bir daha bulamazsınız böyle bak, taze son biberler. Ne kadar biber ablam? 100 liraymış bak son biberleri. Tamam çek. Evet, elmalar 50 lira. Manavdan gidin alın 100 lira. Bak burada 50 lira ha. Şöyle armutlarımız var 75 lira. Fasulyemiz
225.
100, 225 liraymış fasulyemiz. Ha. Şöyle.
Evet Cengiz abi.
Evet abim, hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yoğurdumuz var kaymak gibi. Peynir bakın tereyağı gibi. Aç abim. Aç abim şöyle görsün vatandaş ha. Görüyorsunuz değil mi? Tereyağı gibi yoğurdumuz var abi.
Aynen.
Abim de burada. Ha. Pırıl pırıl. Evet, yeğenim de burada.
Uşak. Ne haber?
Evet. Evet şöyle.
Evet eyvallah abim. Karamancalar bak, tahanamız var, bekmezimiz var. Elma ekşisi var.
Reklam bedava değil mi?
Kestane balı bilen var ya. Bulamazsınız ha. Bunlar sondan kayboluyor. Deşli çilek reçelimiz var.
Evet abicim.
Evet abim.
Ne yapıyorsun? Çekim yapıyorsun?
Aynen devam abim bak.
Evet, İstanbul'dan geldik böyle bozkurt inciri aldık. Çok güzel.
Evet. Ha, afiyet olsun.
Güzel güzel şey var. Kanlıca mantarları çıkmış. Diğer mantarlar çıkmış.
Onu toplamaya geldin değil mi?
Yok böyle şey gezmeye geldik. Hem böyle köy mamullerini almaya geldik.
İyi iyi, güzel güzel. Güzel, hoş geldiniz.
Şimdi İstanbul'a çıkıyorum yani.
Oldu güzel.
Görüşmek üzere abi.
Görüşürüz inşallah hadi. Evet incirlerimiz var. Köy pırasaları var. Ablam da burada durmuş sohbet ediyor.
Yolu kapattık.
Olsun ablam. Kolay gelsin ablam.
Hoş geldin. Mantar alıyorum bak.
İyi iyi.
Dağ mantarı.
Ne mantarı o?
Bu ne mantarı? Karapürgen mantarı bu.
Ha.
Ama etli olur, güzel olur bu. 250 diyor.
Bunun kızartmasını mı yapıyorlar?
İşe de bitiyor.
Kızartması mı oluyor bunun?
Ya efendim?
Kızartması mı oluyor?
Her şey olur bunun. Böreğini yap, kızartmasını yap. Mantarı oraya. Hası hası.
Ha.
Hası hası mantarı hası bu.
Tamam.
Hayır değil, bu doğal. Bak bak doğal bu, doğal.
Bunları normal kütükte değil, dağdan toplamışlar.
Dağ mantarı bu.
Evet.
Hele işeyle bir kavun yapıp soğanla. Çok güzel. Çok güzel.
Bak annem de kanlıca satıyor. Kanlıca ne kadar anne? Kanlıca. 400 liraymış kilosu kanlıca mantarını. Pazarın tam ortasında abi yeri. Bakın görüyorsunuz felik gibi. Ha.
Kaç liraymış?
400. Ucuz abi ya, sudan ucuz. İncirler son incirler. Karalahane gelmiş. Şöyle. Evet Mehmet Kartal'ımız incir yumurta satıyor. 10 lira koy yumurtasının tanesi. Sütler falan. Evet abim şöyle sizi de çekem annem. Söyle bakayım şuradan selam hali kızına falan.
Herkese selamlar, Zonguldak'a selamlar.
Ha. Ha.
Kızlarıma selamlar. Oğluma selam, damatlarıma hepsini öpüyorum. Zonguldak'ta.
Aleyküm selam, bunların yerine ben alayım.
Saygılarımla sizin de böyle devam etmeni dilerim.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Evet. Şöyle buradan doğru da gidelim.
Böyle mi çıktı?
75 lira armut.
Yemesi ne kadar, nasıl ki?
Vallahi bilmiyorum. Ağzım yok, dişlerim yok.
Dişleri taktı.
Dişlerim yok, dişlerim olsun.
Dişleri taktı.
Evet, taze fasulye görmüş olduğunuz gibi 100 lira kilosu. Göbeç fasulyeleri var. Bunların kilosu ne kadar anne? 200. 240 liraymış. Çuvalıyla al git kışın ye. Mısır unları ne kadar?
200 lira.
200 lira mısır unları.
100 lira. 1100 lira
Kilosu. 1100. Ihlamurun kilosu 1100 liraymış. <coughs> Biberler de 80 lira yazıyor zaten. Evet, taze fasulye de 100 lira. Hayırlı işler anne. Kaç tanesi 100? Kilosu mu 100? Evet, süt mısırısı da var burada. Cevizimiz de 200 liraymış. Böyle. Evet, kokulu üzümümüz var. Kestane var. Kestane ne kadar abi? 400 liraymış kestanenin kilosu. Biber?
Biber 80.
80 lira biberin kilosu.
Fasulye 100.
Fasulye 100.
Fasulye 200.
Evet, fasulye ne kadar abi?
Abi 200.
200 liraymış. İster al ister alma diyor abi.
Heh, aynen abi.
Heh. <laughs> Tamam oldu. Hayırlı işler annem. Seni de çekmeden gidiyordum neredeyse. Göremedim, ufak kalmışsın orada. <laughs> Hayırlı işler.
Maşallah maşallah. Ne kadar kestane?
Evet, şöyle. Sütlü mısır ne kadar ablam? 100 lira. 100 lira kilosu. Kilosu 100 lira sütlü mısır. Kestane? Oo, bu kestane ne oldu ya böyle? Hep 400 lira.
400 lira, 500 lira.
O da 500 mü diyor? Oraya doğru soruyorum 400. Buraya gel.
Şurada 250'ye veriyordu.
Vallahi billahi ya. Uçtu ya. Sermayeden zarar ediyorlar ha. <laughs>
Kazım TV.
Evet gülüm, senden ne haber?
Nasıl, iyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür ya. Ne yapalım? Geziyoruz.
İyi.
Ben de çekeyim şöyle. Ne var? Kestane. Evet. O Hüseyincim de buradaymış.
Selamun aleyküm cümleden.
Ha.
Kastamonu Bozkurt'tan herkese sevgiler, saygılar. Kazım TV'ye teşekkürler. Tanıtım devam.
Devam. <laughs> Eyvallah.
Kolay gelsin.
Herkes buraya toplanmış. Ne var burada anne? Ne bileyim ben.
Sen şey mi çekiyorsun?
Evet ablam. Şöyle.
Çekiyor musun?
Şöyle selam söyleyecek.
İstanbul'a selamlar.
Ha. Tamam seç seç sen seç. <laughs> Evet.
Onlar yeter. Yarım mı? At abla. Tamam şimdi 1 kilo. Alabilirsin.
Selamünaleyküm ablam. Mantarlarınız da hayırlı olsun. Kanlıca mantarı var. Bak 400 lira. Ama görüyorsunuz değil mi ha? Ufacık ufacık mantarlar. Sen mi satıyorsun abla?
Evet.
Evet ablam satıyormuş bakın. Pazarın ortasında gelin. Kahve tarafında.
Çek fasulyeleri falan abi.
Fasulyeler var. Fasulyeler ne kadar?
200.
200 lira kilosu. Evet. Hazır. Bunların?
Bunlar 150.
150 liraymış bunlar. Ablamda her şey var. Kurusu var 330 lira kuru fasulye. Evet. Şeker değil mi bu?
Evet.
Ha, 330 liraymış. Öyle. Üzüm ne kadar anne? Ha? 100 lira. Evet. Hakiki köy organik üzümümüz. 100 lira kilosu. İlaçsız. İncirlerimiz yaramaz. Evet, kestanemiz var. Kestanemiz ne kadar anne? Kestanemiz ne kadar? Oo, çilingir sofrasını kurmuşlar tabi. Cevap bile vermiyorlar. Afiyet olsun. Dedikodu var mı dedikodu? Dedikodu varsa ben de geleyim ha. Vallahi bak dedikodu iyidir. Hısım da hiç yakmıyor ha. Buyurun bile etmeyin. Hiç biçim hısım ya arkadaş. Çok cimri bir hısım almışız. <laughs> Sizin gönlünüzün zenginliği yeter. Allah razı olsun annem. Sağ ol. Teşekkür ettim. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Evet şöyle.
Mantarlar çıkmış, mancarlar var. Mısır unları ne kadar anne?
Mısırın 200.
200 liraymış. Bulgur da aynı değil mi?
Aynen.
Evet. Mancarlar ne kadar?
Mancarlar 20 lira.
20 lira. Sudan ucuz. En ucuz da mancar ha bu koyda. En ucuz da. Kuru fasulye şeker mi bu? Ne kadar? 300. Kurutulmuş değil mi? Kurutulmuş.
Kurutulmuş.
Ha, orada da 350 yazıyor onun için. Bu?
Hamulma. Güzel.
Güzelmiş. Vallahi iyi. Bu ablam ucuz ha. Bu ablam merkezden ucuz satıyor. Herhalde satıp gidecek. Fazla beklemeye sevmiyor. Evet abi. Yavrum kuşun burnunu ne satıyorsun ya?
Abla satıyor. Gel pancar var, kabak var, bir şeyler yiyin. Tarhana bu senenin.
Oo, bu senenin taze tarhanası. Ne kadar anne? 500 liraymış bakın.
Kilosu.
Evet. Almaya kalksan aynı para zaten.
O kadar.
Hazır yapılmış.
O kadar.
Evet.
Hemen suya vur kalk gidelim.
Oo, mamuk kileler de çıkmış.
Evet. Pamuk kile de var. Abla 1 kilo 300 lira, ne diyorsun? Devamı mı?
Evet. Köy üzümü, kokulu üzüm gelmiş. Bak bunun domatesi güzel. Köy domatesi ama güzel yani.
Çilek üzümü.
Ha?
Çilek üzümü.
Çilek üzümü. Bak çilek üzümüymüş. Güzel ya. Biber ne kadar?
Biber 100.
100 karışık mı?
Acı yok.
Acı yok mu? Evet, mancarımızı aldık. Domatesimizi aldık, biberimizi aldık. Şimdi ne kaldı? Patlıcan mı kaldı? Fasulye kaldı. Şöyle bakalım. Kestane elimi yakıyor. Emekli adam o kestane. Evet.
Başkanım.
Evet abi. Şöyle çekeyim dedim.
Hoş geldin. Sağ ol başkanım.
Evet abim.
Hani iyi çek videoya, iyi.
Öyle yapayım değil mi?
Tabii.
Ben de öyle.
Çek.
Tamam. Evet, pazarı bitirdik artık.